Bugün sizlerle e, Brawl Stars hesabı açtım. Arkadaşlar şimdi size I D'mi paylaşacağım. Artık seri gelecek. Mesela bu videoda e, yüz ya da elli kupa falan olacak arkadaşlar. E, bir kupa kastım siz yokken. I D'm bu arkadaşlar. Arkadaşlar şey atın, oynarız. E, kulübünüz varsa kulübe de gelirim. dört yüz kupa olunca geleceğim arkadaşlar birinizin kulübüne. Buradan hemen Barley'i alalım. Çünkü ben oynuyorum biliyorum. Arkadaşlar kutular kaldırıldı. E, kutular varken oyun daha iyiydi. Evet arkadaşlar, bedavadan Darley'i almış olduk. Bir de oyundan bakalım. Arkadaşlar Brawl Stars videoları gelecek. E, şimdi ben Shelly ile başlamak istiyorum. Bismillah dedik ve başladık arkadaşlar. İlk maçımıza e, kasacağız yani artık. Öyle. Biz de kasalım dedik. Evet arkadaşlar biraz geç giriyor, kusura bakmayın. İnternet çekmiyor galiba ve evet arkadaşlar inşallah ölmem. Evet arkadaşlar ölmedik. Bu arada ismim H N futbol. Arkadaşlık isteği gönderenleri kabul edeceğim. İsminizi falan okurum, canlı yayın falan açarsak. Evet arkadaşlar burada bir Emz vardı ve hemen o Emz'i kestik. Evet arkadaşlar bu alanı biliyorum zaten. Kutuları bana bedavaya kessin. Ben de bedavadan alayım. Allah inşallah canım bitmez. Yok yok bitmez. Hayatta bitmez. Ama arkadaşlar bayağı vurdu. Bu Poco benim sinirimi bozacaktı. Bu memleket ya bize ya size dar gelecek. Abilere selam. Çatışmaya devam. Evet. Arkadaşlar e, yeni karakterler aldığımda sizlerle paylaşacağım zaten, haberiniz olsun yani. Evet arkadaşlar birinci olacağım bu maç İnşallah. Arkadaşlar bunu öldürebilirsem abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz. Git git Rob. Arkadaşlar isimleriniz gözükebilir bazen videolarda. Takip etmeyin. Ben sana bir emoji atacağım şimdi. Sen gör. El Primo. Evet El Primo'nu öldürdüm. Arkadaşlar tuş. Evet arkadaşlar böyle gider biraz. Ya arkadaşlar gelsin de keseyim şunu ya. Arkadaşlar ya. Bitti. Evet arkadaşlar kestim El Primo'yu. İlk, ilk maçımızı kazandık. Evet arkadaşlar şimdi oynayacağız. İkinci maçımızı hemen hızlı bir şekilde geçtik. Arkadaşlar dediğim gibi geç girebilir, kusura bakmayın. I D'imden istek atabilirsiniz bana. Evet inşallah ölmem. Evet arkadaşlar çok erken girdi, iyi oldu.
Arkadaşlar yarın da gelebilir, haberiniz olsun. Bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun yani. Arkadaşlar bu Jacky'ydi değil mi? Evet, öldürdüm ya. Arkadaşlar çok korktum. Neden altı kişi kaldı? Evet arkadaşlar, bayağı insan bayağı. Evet, ben bu El Primo'ları çok severim. Fakat geberdim. Evet arkadaşlar ya. İyi iyi. Evet iyi. Arkadaşlar hemen alalım. Evet, ölmek istemiyorum. Nita canım, Jackie ile uğraş. Ya sana dedim Nita'cığım. Canımın içi Jackie. Evet Jackie, kusura bakma Jackie. Kusura bakma gerçekten. Evet arkadaşlar, kim kaldı? Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Evet, yüz kupaya az kaldı. yüz kupa maçı. Evet. Bu maç yüzüncü kupamızı alacağız inşallah. Arkadaşlar e, yüz kupa maçına geldik bile. Bakalım. Arkadaşlar yarın e, yüz elli kupa mı kasalım, yüz kupa mı kasalım? Ya da belki yarın oynayamayız. Belki. Bakın arkadaşlar belki. Evet. yüz kupamız hayırlı olsun diyeceğim biraz. Yani çünkü yüz kupa olduk bile. Evet arkadaşlar, daha hesabın ilk gününden yüz kupa olduk. Arkadaşlar kutular varken e, bana cin çıkmıştı. E, daha bin kupaydı. Abime bin kupada ise Amber çıkmıştı. Evet arkadaşlar, yenilmezlik serimiz devam ederken bunu da öldürelim diyorum. Nasıl olur? İyi artık ultiyi. Artık yüz kupayız. Evet, ben de artık yüz kupayım. Hey dostum. Selam dostum. Arkadaşlar ismimi değiştirmemi istiyorsanız ya da kanal adını değiştirirsek ismimizi de değiştiririz. Bol sekiz yük. Seni öldürürüm, bana mayın atamaz kimse. Anlayın, anlayın yüz kupa. yüz kupa. Evet arkadaşlar, yüz dokuz kupa olduk bile. Evet, yükselteceğimiz hızlı süper ender yaptık. Ve yüz altın arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi, bakalım neler neler geldi, neler neler. Evet, bakmamız lazım. Oo, savaş topu, savaş topu. Açmayalım bence. Arkadaşlar şimdi Shelly'yi yükseltelim mi? Yükseltmeyelim bence. Barley'nin de kostümünü bir bakalım. Evet. Aa, var mı lan bende? Aa, yokmuş yani. Elmas da yok bende ya. Arkadaşlar çok kötü ya. Bende bir elmas yok ya. Bir elmas. Ya da var mı? İnşallah vardır. Evet arkadaşlar. E, e, yarın da video gelecek inşallah. Evet arkadaşlar, sıfır elmas mutluyuz. Günlük hediyeyi de alalım unutmadan. Evet, yüz elli tane. Tamam arkadaşlar, güzel güzel. Evet arkadaşlar, bunu biliyoruz yani.
Arkadaşlar artık karakter almak çok zor oldu. Çok zor. Çünkü arkadaşlar arkadaşlar para yatırsak mı ya da yok ya. Evet arkadaşlar, bu bir videonun sonuna geldik. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.